Şimdi yeniden başlamak deyince her birimizin aklına belki bir sürü kelimeler, kavramlar geliyor. Zaten biz işte bir sürü işlere, bir sürü hallere ve durumlara yeniden ve yeni şekillerde başlıyoruz. Fakat aslında birçoğumuz, belki hani doksan dokuz virgül çok çok daha öte rakamlar, aynı günü tekrar yaşıyorlar. Aynı hali, aynı durumu tekrar tekrar belki de yaşamak ve hatta aynı rüyanın içerisinde aynı karede kalıyor olabilirler. <clears throat> Onun için bugün anlatacaklarımız ve aktaracaklarımızı güzel kavrayan arkadaşlarımız için bir sürü güzel kapılar ve belki de, e, yeni güzellikler olabilir. Ve şöyle ki <clears throat> şunu diyeceğiz. Mesela her birimiz bir cennet ve cehennemin hikayesini duyduk ve biliyoruz. İşte biliyorsunuz ki Adem ile Havva cennette güzel her türlü her hali yaşarken, tatları ve lezzetleri alırken işte bir sürü anlatılan, e, güzel bilgilerle bir bakmışlar ki cennetten kovuluyorlar. Yok yasak elmayı, yasak meyveyi yediler, şeytana uydular, iblisin kandırmacasına geldiler vesaire vesaire. Aslında bu olay her an hayatımızda olmakta. Yani biz her saniye diyelim şimdi anı anlayana kadar, her saniye kapımız çalınmakta. Cennette mi olmak istiyorsun yoksa cennetten kovulmak mı istiyorsun? Şimdi ne oluyor da cennetten kovuluyor? Ne oluyor da cennetinde yaşıyor insan? Ya da her birimiz ya da sen. İşte burada belki hem bazı sırlar, bazı anlamamız ve kavramamız gerekirken ince noktalar var ve kavradığımızda da belki bir sürü noktaları, bir sürü belki, e, durumları birbirine bağlayarak hayatımıza bazı güzel, e, farkındalıklar açabiliriz. Şimdi diyelim bir öfke haliniz var, bir kızgınlık haliniz var, birine takıldığınız bir durum var. Ve diyorsunuz ki bu karşı tarafın bir olayı, bir durumu ve bu kişi beni çok kızdırıyor. Şöyle şöyle olaylar kapımı çalıyor ve ben de bu tip durumlara karşı işte bazı tepkiler veriyorum. Kendimi kontrol edemiyorum. Korkularım oluşabiliyor. İşte bazen diyelim ki, e, Nefret edebiliyorum. Kin sahibi olabiliyorum. İşte kıskançlıklar yaşayabiliyorum. Ve bir sürü durum beni etkiliyor ve aslında bunlar dışarıdan kaynaklanan şeyler ve bu dışarısı da doğal olarak beni yönetebilir, yönlendirebilir ve ben de buna karşı aslında bir tepki veriyorum ve bu tepkilerden dolayı da hoşlanmadığım bir hayatı yaşıyorum. Peki bu senden dolayı mı, dışarıdan dolayı mı dediğimizde de birçok kişi şunu söyleyecek. Ya tabii ki dışarıdan dolayı. Dışarıda etrafımdaki işte bazen ailem, yakın arkadaşlarım, yaşadığım ülke, çevre, otorite, hükümet. Bunlardan herhangi bir, bir tepki aldığım için bunlara karşı da bazı doğal olarak davranışlar gösteriyorum. İçeride de bazı haller yaşıyorum. Ve bir bakıyoruz ki bu kişilerin hayatlarında sürekli bu olaylar devam ediyor. Kişiler değişiyor, olaylar değişiyor ama hal aynı şekilde devam ediyor. İş yerine gittiğinde, ilişkiler değiştiğinde benzer hal ve durumlar, benzer duygular devam ediyor ve kişi gittiği her yeri çünkü o bakış açısını, o hali, o durumu kendisi taşıyor. Biliyoruz şimdi e, ışık falan diyeceksiniz niye böyle? E, biraz şimdi yurt dışında e, git kaldığımız yerlerde artık hani böyle biraz hangi ışığı bulursak kullandık. Ses de orta olabilir. Hani böyle e, diğer mikrofonlarımız falan yok ama gönül sohbet ister, kalanı hallolur. Şimdi öyleyse şunu diyebilirsiniz. Dışarıdan dolayı ben bu haldeyim. Şimdi böyle imajımda şöyle bir şey beliriyor. Diyelim ki bir tane kocaman bir sopa düşünün. Bir e, kişi o sopaya sanki böyle bir iple bağlanmış. O koşuyor. Koştuğunda da arkasında bir köpeği etrafında koşturuyor. Vahşi bir hayvan. Şimdi o dursa onu kovalayan da duracak. Ama o koştukça arkasındaki onu kovalıyor. Ve bu sefer diyor ki bak beni kovalıyorlar. İşte bizim hayat içinde yaşadığımız birçok durumda bizi kovalayan bizim kaçtığımız şeyler. Çünkü kaçtıklarınız sizin daha fazla odaklandıklarınız ve daha fazla odaklandığınız şeyleri de doğal olarak daha fazla kendinize çağırarak ve e, bunları da e, kader haline dönüştürerek devam etmek.
Oysa şimdi kişi şunu diyebilir. Yani arkamdan gelen olmasa, bir olay, bir durum beni takip etmese, zorlamasa, kışkırtmasa ben bunları yapmam, ben böyle bir insan değilim diyebilir. Oysa ki arkadaşlar, her birimiz için hem kendimizi okurken hem başka insanları okurken çok önemli bir nokta var. Bu da şu. Her insan yalan söyleyebilir. Ama durum yalan söylemiyor. Ve ola ki eğer sen bir hal ve durumdan kaçıyorsan zaten o durumu hayatına çağırmak için kaçıyorsun. Ve sen bir duygu yaşıyorsan o duyguyu kendi ihtiyacından dolayı yaşıyorsun. Şimdi bunu tabii e, aktardığımızda birçok zihin şöyle düşünüyor. Hayır, bu dışarıdan kaynaklanıyor. Korkularımın kaynağı dışarısı, endişelerimin kaynağı dışarısı, panik ataklarımın kaynağı dışarısı değil. Burada çok güzel bir yanılsama yapar beynimiz. Her şey dışarıdanmış gibi gösterir. Ve böylelikle aslında kendini suçlama psikolojisinden bazen kurtulur. Bazen bunları dışarıya yönelterek bak ben akpakım der gibi yapar. Oysa ki diğer tarafta tamamen kendini suçlu ilan eder. Burayı açarsak, eğer hayatınızda herhangi bir suçlu varsa, suçladığınız, yargıladığınız bir insan varsa bunun kökeninde varlığınız kendinizi, sizi yargıladığı için, kendi kendinizi yargıladığınız için dışarıyı yargılayıp suçlamak durumunda bırakır. İşte hayat aynası ile ilgili kitaplarımıza da yazdığımız, gerek Kaderin Kodu'nda, gerek Güzellik Tohumu kitaplarımıza yazdığımız çok önemli bu noktanın altını bir daha çizeriz. Öyleyse bir kişi etrafına kızgınlık, öfke ya da işte olumsuz duygular yansıtıyorsa kendi kendine şu bahaneyle geliyor. Bu dışarıdan kaynaklanıyor. Çünkü o bana bunu yaptı. Bu onu, işte sebebi, kaynağı bu, bu değil. Şimdi önce en mekaniğinden burayı kavramamız çok önemli. Eğer burayı kavradıysak, yani dışarısı bana göre şekil alıyor. At sahibine göre kişniyor. Diyelim ki e, bir kişi bir ilişkisinde farklı bir hal yaşayabilir, başka bir ilişkisinde başka bir hal yaşayabilir ya da bunların her bir tanesini bambaşka hallere dönüştürebilir. Öyleyse gerek ilişkilerimizde, gerek davranışlarımızda, gerek kendimizle olan muhabbetimiz ya da Yaradan'la muhabbetimizde her bir nokta an be an aslında bize göre şekil alır ve bize bizi yansıtır.